Kulis haber. Olay Mehmet Şimşek itirafı. Tablo düşündüğümden daha kötü. Kulis bilgilerine göre, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yakın çevresine Türkiye'nin ekonomik tablosunun düşündüğünden daha kötü olduğunu ifade etti. Middle East Eye'dan Ragıp Soylu'nun haberine göre, Şimşek'in atanma süreci ve A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yaptığı toplantılar haberleştirildi. Toplantılarda Şimşek'in Türkiye ekonomisi hakkında yaptığı sunumların Erdoğan'ı rahatsız ettiği belirtildi. Son görüşmede, Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanı'na ekonomi politikalarının sürdürülebilir olmadığını söylediği aktarıldı. Ancak Şimşek, düşük faiz politikasının hatalı olduğunu vurgulayarak Erdoğan'a uyaran tek kişi olmadı. Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar'ın da düşük faiz politikasının yanlış olduğunu ve Mehmet Şimşek'i ataması için Cumhurbaşkanı'nı ikna ettiği ifade edildi. Haberde ayrıca, Haluk Bayraktar'ın Mehmet Şimşek'in ve Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın atamalarını Twitter hesabından kutladığı belirtildi. Kaynaklara göre Bayraktar kardeşlerin politikasının, Baykar şirketinin ihracatı odaklanmasıyla ilgili olabileceği düşünülmekte. Mehmet Şimşek'in görevi kabul ettikten sonra ekonomik tablonun düşündüğünden daha kötü olduğunu yakın çevresine ifade ettiği de haberde yer aldı. Erdoğan'dan faiz ve Mehmet Şimşek açıklaması. Kabullendik. Cumhurbaşkanı Erdoğan Azerbaycan dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını cevaplarken, faiz politikası ve yeni Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le ilgili soruları cevapladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yurtdışı ziyaretlerinin ardından uçakta gazetecilere ekonomiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Erdoğan'ın faiz politikalarındaki olası değişime ilişkin sorulara cevap veren Erdoğan, kendisinin duruşunda herhangi bir değişiklik olmadığını belirtirken, Hazine ve Maliye Bakanı'nın konuyla ilgili düşüncelerine atıfta bulundu. Atacağı adımları kabullendik. Erdoğan, yeni Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in hızlı ve etkili adımlar atmasını desteklediklerini ifade ederken, Maliye Bakanımızın şu andaki düşüncesi noktasında, biz tabii kendisine burada atacağı adımları süratle, rahatlıkla Merkez Bankası ile beraber atmasını kabullendik, hayırlı olsun, dedik ve bu şekilde de enflasyonu tek haneye düşürmekteki kararlılığımızı da bildirdik diye konuştu. Mehmet Şimşek'ten TÜSİAD kararı. Erdoğan'ın hedefindeydi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in TÜSİAD'le görüşeceği bildirildi. Erdoğan sık sık TÜSİAD'ı hedefe alıyordu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in TÜSİAD ile Cuma günü görüşme gerçekleştirileceği öğrenildi. Bloomberg'e konuşan ve ismini vermeyen bir kaynak toplantının TÜSİAD'ın isteği üzerine planlandığını bildirdi. Toplantıda ayrıca önceki dönemde değişen ekonomi politikaları ve yüksek enflasyonun konuşulacağı bildirildi. Şimşek'in Cuma günü bankacılarla da bir araya gelmesi bekleniyor. TÜSİAD üyeleri, düşük faiz politikasını eleştirdikleri için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından sık sık hedef haline geliyordu. Erdoğan TÜSİAD Başkanı Orhan Turhan'a yönelik, dış politikada sen bize ders veremezsin. Önce haddini bil demişti. Erdoğan, eğer TÜSİAD bu gidişiyle devam ederse bu iktidarın kapısını hiç çalmasın, diye konuşmuştu.
Ekonomi eleştirilerine ilişkin de Erdoğan, TÜSİAD'a, daha önce de ifade ettiğim gibi, ülkemizde ekonomik sorunlara teşhis yanlış konduğu için çözüm de yanlış ilerlemektedir, diyor TÜSİAD'ın başındaki. İhracat olmazsa, büyüme olmazsa sen ayakta duramazsın. Bunlar C H P ağzı. İthalat seni bitirir, batırır. Biz bunları yapıyoruz ama sizin anlayışınız bunu anlamaz. Buna klasik anlayışla çözüm aramak beyhudedir. Be zavallı, bizim yanımızda akademisyenlerimizin olmadığını kim söyledi? Biz kiminle nerede, nasıl çalışacağını yirmi yıldır ispat etmiş bir partiyiz. Bundan sonra hangi akademisyenlerle çalışacağımızı sana sorarız, o isimlerle çalışırız. Kafaya bak ifadelerini kullanmıştı.